Herkese iyi akşamlar tekrardan. Beşiktaş Kayserispor karşısında ilk yarıyı Mario'nun golüyle 1-0 önde kapattı. Sercan Hocam hoş geldin öncelikle. Maç önü yayınımızda konuşmuştuk. Beşiktaş'ın ilk yarı gol bulabileceği üzerine konuşmuştuk özellikle. Nitekim Mario ile Beşiktaş golü buldu. Birkaç pozisyon daha vardı. Öncelikle hoş geldin ve sözü sana bırakayım.
Hoş bulduk sevgili Süleyman. Aynen öyle, maçını da değinmiştik buraya. Aslında çok futbol zevki üst düzey bir maç izliyor desek yanılmış oluruz. Ortada bir maçtı. Belki Beşiktaş'ın daha topa sahip olma yüzdesi fazlaydı. Ama pozisyonlara baktığımızda çok zengin bir maç izlemiyor diyebilirim. Beşiktaş'ın yakaladığı pozisyonlarda da maalesef Immobile yok. O Immobile'yi bulamıyoruz. Çok etkisiz, çok formsuz. Dediğin gibi ilk yarının bitmesine bir daha kala da Beşiktaş Joe Mario ile bir golü buldu ve ilk yarıya 1-0 önde girdi. Ama bilmiyorum sen pozisyon hakkında ben sanki formada tutma vardı ama çekme yoktu. Bilmiyorum, Kayseriler itiraz etti. Foul var, Rashica foul yaptı ama o pozisyon hakkında ne düşünüyorsun?
Ya işin açıkçası golün nizami olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani pozisyon hem orta alanda olan bir şeydi hem de çok öyle tutup bırakmama gibi bir durum değildi. Dolayısıyla golün nizami olduğunu düşünüyorum. Golda bir şey yoktu yani. No, gayet nizamiydi bence.
Evet, çünkü hani bilmiyorum Kayseriler hani belki bu şekilde tuttu olabilir ama hani çekerse zaten forma böyle şey olur yani belli böyle.
Ya futbolda bu tür müdahaleler vardır Sercan Hocam. Yani olabilir omuz omuza veya bazen sen karşıdakinin formasını çekersin. Önemli olan burada engelleyici bir unsur olup olmamasıydı. Bana göre yoktu tabii. Yine futbol otoriteleri değerlendirecektir. Hakem, geçmiş hakemler özellikle hakemliği bırakmış eski hakemler maç sonrasında bunu da değerlendireceklerdir. Ama benim fikrimi sorarsan benim fikrim sanki nizami, gol nizamiydi yani bir sıkıntı yoktu gibi.
Ya ondan sonrası da zaten dediğim gibi çok pozisyon yoktu ama hakem sanki bir iki pozisyonda o Karemi'ye, İranlı futbolcuya kart görmesi gerekiyordu. Hem Fernandes'in pozisyonunda olsun hem de Chamberlain geçti bence orada. Çünkü aynı faulü 2-3 kere yaptı. Sarı kart göstermedi hakem. Onun dışında da zaten dediğim gibi maçta çok bir şey yoktu. Rafa Silva yine bir şeyler yapmaya çalışıyor, çabalıyordu. Zaten golde de onun pozisyonda o yerde kaldı. Pozisyon devam etti. Gol öyle geldi. Golü nasıl buldun?
Gol iyiydi. İşin açıkçası açısı da daralmıştı. Yani biraz gecikti işin açıkçası. Dedim muhtemelen kalecinin üzerine vuracaktır. Orada yani korkmadım değil ama iyi bir vuruş yaptı. Tam köşeye gönderdi. İşin açıkçası biraz geç kalmış. Yani biraz duraksamadan direkt götürmüş olsaydı, vurmuş olsaydı daha rahat bir vuruş olurdu muhtemelen. Ama yine de golü atmayı başardı. Son zamanlarda eleştirilen bir futbolcuydu. Bu şekilde kendini biraz göstermeye başladı Mario. Umarım böyle devam eder. Beşiktaş'a katkısı olur. Ama gol dışında da Beşiktaş'ın pozisyonları vardı değil. Yok. Sadece son vuruşlarda, daha doğrusu son atakları sonlandırmada biraz sorun yaşıyordu. Mesela örneğin hatırladım 6. dakikada Muçin Raşa mıydı? Raşa'nın getirdiği bir pozisyon vardı.
Rashica.
Çok şey kaldı. Yavaş kaldı işin açıkçası. Yavaş kalmamış olmuş olsa iyi bir pas çıkartabilirdi ve daha maçın başında daha Kayseri kendine gelememişken 1-0 öne geçebilirdi Beşiktaş. Ama maalesef hani pozisyonu aciz değil mi? O da mı panik yaptı bilmiyorum ama böyle biraz topu fazla bekletti o ayağında ve topu kaybetti maalesef. Onun dışında yine Beşiktaş'ın ortaları vardı. Kornerlerde, normal serbest vuruşlarda Felix'in gelip kafa vurduğunu gördük. Chamberlain topu iyi çevirdiğini gördük. Defanstan iyi çıkartıyor. Özellikle orta alandan topu hem çalımcı da bir oyuncu olduğu için, teknik bir oyuncu olduğu için topu ileri iyi taşıyor. Sadece Immobile'de biraz şey gördüm. Böyle biraz bıkkınlık mı desem, nasıl desem, böyle bir şey var üzerinde, yani bir formsuzluk var üzerinde. Zaten neredeyse Immobile şeyin pas hatasından Beşiktaş gol yiyordu. 36. dakikada Kayseri'nin en net pozisyonu oydu yanlış olmasa. Orada da biraz asasa penaltı beklentisi oldu. Yani verilseydi hani neden verildi çok denilmeyecek bir pozisyondu. Orta hakeme kalmış bir şeydi işin açıkçası. Orta hakem vermeyince vardı devreye girmedi. Çünkü varlık da çok büyük pozisyon değildi. Onun dışında da yine iki pasla Kayseri'nin çıktığı iki tane kontratak daha vardı. Yani Kayseri çok hızlı çıkıyor. Beşiktaş da normal ataklar iyi geliştiriyor. Ya bu durumda Beşiktaş yine 2'yi bulursa belki biraz daha rahatlar. İkinci bölgede çekilirse, orada topu çevirirse bile yine de en azından skorun vermiş olduğu avantajla maçı bitirebilir. Yine aynı fikirdeyim. Beşiktaş'ın bir farklı bir üstünlüğüyle maçı kazanabileceği yönde. Yani 2-1 veya 3-1 de olabilir. Benim fikrim bu yönde. Maçın sonunda yine bakabiliriz neler oldu, neler bitti. Onun dışında gözde çarpan bir şey oldu mu? Yani neler oldu, neler bitti maç içerisinde böyle kaçırdığım noktalar oldu mu?
Bir yorumlara göz atalım bakayım istersen. Beyaz Su iyi yayınlar demiş, iyi yayınlar.
Bekir Acar selam göndermiş. Aleyküm selam. Ömer selam vermiş. Arkadaşlar 20 kişiyiz. 3 beğeni var. Size zahmet ekranı çift tıklayabilir misiniz? Biliyorsunuz kanalımız yenidir. Sesimizi daha kimseye duyurmadık. Beğeniniz, abone olmanız bizim için çok önemlidir. Şu anda 23 kişi olduk. Teşekkürler. Beğeni de 4 oldu. Beğenileri biraz yükseltebilir misiniz? Sadece ekrana 2 defa tıklamanız yeterlidir arkadaşlar. Dediklerine katılıyorum. Beşiktaş herhalde maçı alacaktır ama bence ikinci yarı daha zevkli bir maç izleriz. Umarım, ben öyle düşünüyorum. Özellikle de Immobile'nin oyundan alınacağını düşünüyorum. İkincisi de bence Amir girecektir. Semih Immobile değişikliği, bir de Amir'le Chamberlain değişikliğini görürsek şaşırmam. Arkadaşlar çok teşekkür.
Ben de onu sana diyecektim. İkinci yarıda Beşiktaş'ın ikinci yarının başında oyuncu değişikliği bekliyor musun yoksa dakika 60'lar bekler mi?
Aslında hani golü bulmasaydı bekliyordum. Golü bulduğu için belki Chamberlain'le Immobile'yi biraz daha uzun tutabilir. Hani en geç 60'ta falan muhakkak müdahale edecektir. Eğer Beşiktaş 2 bulursa yeni transfer Kenny'in de daha erken dakikalarda maçta görsek şaşırmam. Çünkü hoca ona şans vermeye başladı. Türkiye'de de Türkiye Kupası maçında da golünü de atmıştı. Onun dışında kim daha girebilir? Hani eğer fark açılırsa gençlere şans veriyor yine, Mustafa girebilir. İnşallah zevkli bir ikinci yarı seyrederiz. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Osman demiş Türkiye Kırıkkale. Türkiye Kırıkkale'ye selamlar olsun. Onun dışında maç başlamak üzere. İstersen yayınımızı burada sonlandıralım. Fahri katılmış, selam vermiş. Aleyküm selam. Arkadaşlar size zahmet kanalımıza abone olun. Bir de yayını beğenirseniz seviniriz. Maç sonu yayınıyla görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Takımlar sahaya çıktı Sercan Hocam. Ben de şöyle bir göz gezdiriyorum. Değişen bir oyuncu var mı diye. Henüz bir değişiklik göremedim. Her iki takım da sanki gittikleri 11 ile sahaya döndüler tekrardan. Peki Kayseri açısından nasıl gördün? Yani Kayseri bu maçı çevirebilir mi? Yani gol bulma anlamında sanki gol bulabilir gibi. Bana öyle gibi geliyor. Yani bir gol bulabilir yani. Ama maçı çevirebilir mi? Kayserispor'da bu arada bir oyuncu değişikliği de var. Bir oyuncu değişikliğiyle ikinci yarıya başlayacaklar. Kayserispor'u nasıl buldun?
Kayseri fena değil. Zaten bu yeni teknik direktör yönetiminde 4 maçın da daha yenilgisi yok. Öyle söyleyelim. Hani düşme potasındadır ama son 4 maçtır da yenilmiyorlar. Fena durmuyorlar ama dediğim gibi Beşiktaş Ole Hoca'yla bir seri yakaladı. Bir özgüven geldi. Bir de kendi sahasında, kendi taraftarlarının önünde, bir de Beşiktaş Ole Hoca ile artık çabuk çabuk gol yiyemiyor. Mesela yenik düştüğü maçlar da oldu. Hemen maçı çevirmeyi bildiler. Kayseri maçı hani 1-1 olursa şaşırmam ama Kayseri 2-1 alırsa şaşırırım açıkçası. Çünkü Beşiktaş'ın bu saatten sonra maçı vereceğini düşünmüyorum. Ama hani son dakika bir gol olur, berabere bitirir, o ayrıdır. Ben hala da diyorum maçta goller bekliyorum.
Ben de goller daha bekliyorum. Umarım da zevkli bir ikinci yarı izleriz. İkinci yarıda başladı. Seyircilerimize teşekkür ederim. Ya maç sonrası yayınıyla tekrardan burada beraber olacağız. Herkese iyi seyirler diliyorum.